Arkadaşlar bugün Minecraft'ta özel kalplerimiz var. Evet, hadi bakalım başlıyoruz beyler. Bakın burada arkadaşlar bir sürü sayısız kalplerimiz var. Neyse hızlıca başlıyoruz. Bakın burada creeper kalbimiz var. Şöyle sağ tık yapıyoruz ve aha, bir düşman yanımıza
Ne oldu?
Aa.
yaklaştığı zaman patlatıyoruz.
Bakayım.
Aa, sen düşman mısın?
Aa, yo ben düşman değilim oğlum.
Oo. Patlamıyor. Aha, bir dakika, zombi geldi be.
Lan.
Patlıyor mu?
Lan.
Oh, oha. Patladım arkadaşlar. Vallahi hayvan gibi patladım be. Tezgah. He?
Lan ben de patladım oğlum ya.
Vallahi oğlum Texa'yı da patlattım arkadaşlar.
Ölmedi mi sen?
Şimdi burada elmas kalbimiz var. Şunu bir deneyelim bakalım. Oha lan beyler, çok güzel bir zırhım oldu. Oha.
Oha.
Bakayım.
Oğlum zırh veriyor lan bu kalbi alınca ve çok güzel bir kalbimiz oldu cidden arkadaşlar. Burada da karanlık kalp var. Bu ne? Ne oluyor lan? Beyler etrafım karardı. Bana bir tane vurun. Etrafım karardı. Bu kalbimin gitmesi lazım.
Gel gel gel.
Tamam tamam tamam, geçti geçti geçti. Sakin. Çok güzel. Ne oluyor lan?
Lan.
Yağmur yağmur başladı lan.
Oh.
Oğlum başım dönüyor.
Köpek. Dur
Başım
Ne?
sen de bir etrafın karardı.
dönüyor.
Gel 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 gel.
Aa.
Ben sana bir vururum ha.
Oğlum tamam tamam yeter yeter vurma.
Geçti mi? Tamam. Şimdi burada da köpek kalbimiz var. Bakalım ne oluyor? Aa, şu an istediğimiz kurtu çok kolaylıkla evcilleştirebiliyoruz. Deneyelim. Bir dakika arkadaşlar, ne oluyor? Etraf köpek doldu. Lan. Ulan.
Oğlum bu ne lan? Köpek sürüsü.
Sizin üzerinize köpek salayım mı lan?
Harbi lan.
Ay
Hayır hayır hayır
<laughs>
yok, ben çok korkarım.
hayır hayır.
Yapma yapma yapma.
Saldırın. Saldırın aslanlarım.
Ben çok korkarım. Yapma yapma yapma.
Oha. Hepsi piveye koşuyor arkadaşlar.
Hayır, yapma.
Saldır.
Ne olur yapma.
Ulan Texa'ya saldırın.
Oğlum. Ay bana niye vurdun?
Saldırın. <laughs> Vallahi arkadaşlar köpek ordum var.
Lan.
Beyler bana vurun oğlum, hayvan gibi köpeğim var. Vur bana. Vur. Bu kalbimin gitmesi lazım.
Vurdum.
Oha gitti. Tamam gitti. Bu köpeklerin ölmesi lazım.
Oğlum köpekler gitmedi.
Köpekler ölüm lan. Şimdi şöyle bir devam edelim arkadaşlar. Oha burada ejderha kalbi var. Bu ne lan?
Oha bu ne lan? Acaba ejderhamız mı olacak lan?
Beyler bana bir vursanıza. Bana vurun bakayım ve ben size vurayım.
Ha. He. Ah vurma lan, canım gidiyor.
<laughs> Ne oluyor? Neyse bunu geçelim arkadaşlar. Daha bir sürü kalbimiz var. Oha disco kalbi. Bu ne lan? Lan!
Dans edelim.
Aa dans ediyor lan.
Beyler parlıyorum lan.
Aa.
Oha.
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 Oha çok iyi.
Uhu. Beyler size disco
Oğlum lan.
Lan.
ışığı atıyorum.
Bizi atma.
Alın lan.
Atma
<laughs>
Aa.
lan oğlum ya.
Vallahi arkadaşlar.
Lan.
Oha. Bir dakika, shift'e basınca ışığını atıyorum.
Aa.
Yuh.
Aa.
Sakın öldürme bizi.
Pive pive Allah şuşuları.
Aa vurma.
Gel buraya gel.
Vurma.
Gel oğlum.
Hayır.
Öldüreceğim.
Hayır ne olur ne olur. Aa gözüm karardı, kafam karardı, dur.
Öldüreceğim. Kork. Tamam tamam, sakin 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 ol, sakin.
Kafam karardı. Aa, aa, lan vurmasana, ölüyor.
<laughs> Tamam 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 tamam. Tamam vurmuyorum. Piveyi sinir etmek çok zevkli. Neyse yeni kalbe geçiyoruz. Zümrüt kalbi. Aha. Oha beyler yarım saniyede bir zümrüt alıyoruz.
Ne oldu?
Nasıl iyi?
Aa çok.
Vallahi zümrüt zengini olduk yemin ederim ama
Beyler hadi köylerle takas yapalım.
Oha.
artık yeni kalbe geçiyoruz. Ateş kalbi. Bakalım bu ne? Aa bir dakika, birisine dokununca yanmaya başlıyor.
Yapma beni yakma.
Ulan ve alevden zarar görmüyormuşuz beyler.
Ben de yakma.
Çok güzel. Aa balık kalbi var. Bu ne lan? Aa, lan.
Oy, o ne lan?
Bu ne oğlum? La etrafımda niye balık canlanıyor benim? Allah kahretmesin beyler. Beyler yeni kalp.
Oo burada birisi var. Beyler yardım edin.
At kalbini. Ne oluyor lan?
Yardım edin, zombi geldi.
Ulan o zombiyi öldürürüz ha.
Vur oğlum.
Oha bir tane at geldi arkadaşlar. Ve inanılmaz hızlı gidiyor beyler. Kanatları var. Unicorn mu lan bu? Oha!
Ben de at istiyorum.
Uçuyorum.
Ben de at istiyorum.
Nerede lan?
Uçuyorum. Uçuyorum beyler.
Lan atım nerede? Aha.
Beyler. Aha vallahi
Oy.
Bana da verin at.
geldi bu. Abi atımız çok iyi ya.
Bana da.
Lan beyler şunu öldürmemiz lazım. Oğlum sen kimsin lan, gel lan buraya, seni var ya bir öldürürüz, geber lan. Vallahi arkadaşlar bu kalp çok güzelmiş ya. Peki yerde nasılız? Oha çok hızlıyız beyler. Woohoo, işte bu vallahi.
Oğlum uçuyorum lan.
Oğlum bayağı iyi lan.
Özgürlük be. Neyse yeni kalplere geçelim be. Şimdi bakalım arkadaşlar başka. Aha bal kalbimiz var. Bu neymiş? Aha beyler bana bir vurmak isteyen var mı ya?
Gel ben.
Hemen hemen hemen.
Bir vur bakayım. Oha
Ha.
Lan.
arılarım şimdi size saldıracak ha. Hadi gel. Tekza.
Bana vur, bana vur, bana vur. Çabuk bana vur, çabuk bana vur, çabuk bana vur.
Oğlum hadi lan al.
Hadi vur.
Hadi bakalım arılarımız kapışacak.
<chuckles> Benim de arılarım var.
Ve kim kazan?
Vursana.
Oğlum bunlar saldırmıyor. Ana güzel. Evet sırada kalbimize geçtik. Altın kalp arkadaşlar. Ve deniyorum. Oha baktığım her blok altın oluyor.
Ne bu?
Oha lan.
Oha.
Mesela şu an yürüyebiliyor muyum? Kendime köprü yapıyorum resmen.
Dur köprüye yardım ediyor.
Bakar mısınız arkadaşlar, şu anda baktığım her blok ya. Abi bu çok güzel bir şeymiş ya.
Oğlum.
Evet arkadaşlar sıradaki kalbimiz Goat kalbimi.
Goat. Oğlum Cristiano
Oy
Keçi.
Ronaldo lan. Cristiano Ronaldo.
Ronaldo kalbi beyler. Ve aha.
Ne oldu lan?
Bu ne lan?
Aa, şu an beyler yüksekten atlayınca hasar almıyormuşuz. Bir dakika şöyle bir atlayalım.
Harbi mi lan?
Aa, ana vallahi at bile hasar aldı, ben hasar almadım arkadaşlar.
Aa.
Neyse sıradaki kalbimiz yer çekimi kalbi. Bu ne lan? Aa, lan beyler etrafımdaki tüm her şeyi havaya kaldırdım.
Uçuyor mu?
Yuh.
Oha bakın bakın bakın.
Oha nasıl? Nasıl lan?
Oha.
Oğlum balıklar uçuyor oğlum, ne kadar romantik bir an lan bu.
Aa.
Oha Pive benimle evlenir misin?
Hayır. Evet.
Bak arkadaşlar havada balıklar uçuyor, evlenme teklif ettim Pive'ye be.
<chuckles>
Ve bu ne? Gnome kalbi, bu ne oğlum? Aha lan.
Aa Emirhan.
Lan küçük oldu. Ana.
Aa lan.
Aa.
Seni
Ya bu ne ya?
Lan minikleştim lan. Oğlum çocuk oldum lan.
Küçücük bir şey oldum beyler. Ben yeni kalbe geçiyorum. Aha ghost kalbimi. Tekse bana vursana ya.
hemen ya zevkle vururum tabii ki.
Vur bakalım ve Allah sana ateş topu.
Hop. Lan.
<laughs>
Oha ne lan?
Ne yaptın oğlum?
İşte bu kalpte çok iyiymiş. Ve beyler arkadaşlar can kalbimize bakar mısınız? Valla yani çok çeşitli kalplerimiz var şu anda. Ve fırın kalbimi, bu ne lan? Aa arkadaşlar bir maden alınca otomatik olarak pişiyormuş.
Ne oğlum? Et mi pişireceğiz?
Çok iyi. Bu ne, hayalet kalbi. Oha ne oluyor lan? Oha beyler.
Emirhan görmez lan. Aa hayalet oldun.
Oha. Oğlum hayalet oldum. Oha.
Aa.
Bir vurayım mı deneyeyim mi? Vuruluyor mu diye.
Hayır lan. Hayır bana vurmayın oğlum.
Oğlum lan.
Oğlum hayalet değil misin? İçinden geçmesi lazım.
Sen hayalet ol, ben sana vurayım lan. Al lan.
Tamam ben de hayalet oldum.
Aa, lan beyler ben kimseye vuramıyorum sanırım.
Aa vurdum. Aa.
Aa, oo. Ben sana vurabiliyor mu?
Şey yanlışlıkla bakayım.
Bö.
Aa.
<laughs> Neyse. Bu neymiş? Buz kalbi. Buz kalbini bir takalım. Aa ana.
Yerler buz oluyor.
Yürüdüğümüz her taraf buz oluyor arkadaşlar. Oo bak bu da çok güzel bir şey ha. Bunu da çok sevdim. Ve buzda yürüme botu geldi lan bize. Ana bak bu da güzelmiş ha. Bu kalbi de vallahi sevdim. Aha demir kalp. Bu ne? Pive bir bana vur ya. Bak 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 şimdi golem çağırıyorum ve bak bak hadi bir daha vur lan, abimi çağırdım oğlum.
Al lan. Oh, oh, ne lan? Anam kaç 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 kaç. Lan gel lan, gel lan, gel lan, gel lan, gel lan.
Oğlum yere git. Hayır hayır hayır. Koru lan beni.
Heh.
Neyse, yeni kalbe geçmem lazım. Geç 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 ve lapis kalbine geçiyorum. Geçtim. Aha beyler, bana acil vurmanız lazım. Vur vur bana.
Vurdum.
Ve oha, bir sürü level aldım, işte budur be.
Aa. Harbi mi?
Aha, ben de istiyorum.
Vallahi.
Bana da vurun.
Bana da vur, bana da.
Bana da vurun. Bana da vurun. Bana da vurun.
Allah Allah. <laughs> Çok güzel.
Oo.
Ve burada da arkadaşlar love kalbi var. Tamam, bunu deniyorum. Oha. Bu da arkadaşlar ateş direnci veriyor. Bu da gayet güzel ve şans kalbi mi? Oha, şanslı kalp. Ve ne oldu?
Bayağı şanslı mı oluyoruz bunu yiyince?
Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ne çıkıyor?
Anlamadım ki. Bir dakika arkadaşlar, şöyle bir shift'e falan bassak hediye mediye yağmasına izin ver diyor. Hadi oğlum hediye. Aa!
Aa! Oh, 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 oha bunlar ne?
Oha!
Ana zengin oldum.
Beyler bana acil vurun. Bana acil vurun.
Vallahi zengin oldum.
Bana acil vurun. Oo, oo, zengin olduk be.
Zengin oldum oğlum. Vallahi zengin oldum.
Zengin olduk.
Oy.
Oğlum çok iyi be. Bu efsane bir kalpmiş arkadaşlar.
Harbi mi lan?
Bu ne? Aa, oduncu kalbi. Bunu deneyelim. Bakalım bu kalp ne işe yarıyor arkadaşlar. Oo, bir dakika. Şu anda odunları sanırım çok kolaylıkla kırabiliyoruz. Şöyle kıralım bakalım. Oo, bakalım tek vuruşta mı kıracağız?
Hani oğlum?
Ve lan oğlum sen al lan şunları.
Lan lan al lan al sana para. Zengin oldum ben, al para sana. Al. Hah.
Neyse arkadaşlar, şöyle ay kalbimi. Beyler ay kalbi aldım. Oha.
Ay mı?
Acaba Ay'a mı gideceğiz?
Bir dakika, acaba yer çekimi falan mı azalacak? Bana vurun bakayım bir kere.
Hah.
O ne oluyor lan? Ya
Ne oldu?
Ne oldu?
ben sana vurayım.
A
Ha.
Ne oluyor lan? Çok garip bir şeyler oluyor arkadaşlar. Neyse devam. Bakalım bakalım. Oo, netherite kalbi.
Netherite.
Oo, netherite eşyalar geldi bana.
A!
Oha lan.
Ciddi misin? Hani?
Vallahi netherite eşyalar geldi beyler, işte bu be.
Oy!
Ya işte budur ya, yemin ederim.
Oğlum.
Vallahi arkadaşlar. Öl lan golem, pis golem öl. Benim netherite eşyam var lan.
Öldür golem, öldür.
Oo, demir aldım, zengin olduk be. Neyse şuradan devam edelim. Bu ne lan, madenci kalbi. Oha, elmas cevheri var üzerinde.
Oha.
Hemen takalım bakalım. Aha.
Bu ne lan?
Ne oldu?
Bir dakika, eğer kazma kullanırsan diyor otomatik olarak blokları kırıyormuş bizim için. Şöyle bakalım. Oha beyler baksanıza, otomatik kırıyor.
Oha!
Oha lan.
Oo bak bu da çok güzelmiş ha. Bak bu da insanı zengin eder ha.
Vallahi çalışmaz bedavadan.
Vallahi oğlum çalışmamıza gerek bile kalmıyor. Neyse şuradan arkadaşlar yeni kalbimize geçiyoruz. Evet, yarım kalplerimiz bitti. Şöyle bu kalbi de deneyelim bakalım. Beyler bir bana vurun ya. Tekza vur sen bakayım bana.
Gel, gel.
Bakayım.
Vur vur ve yıldırım geliyor. Hazır mısın?
Hani?
Hani lan? Thor'a mı dönüşüyorum yoksa?
Ben de bakayım.
Dur lan, ben mi vursam acaba? Al lan al.
A!
A
Yıldırım gelmiyor. Neyse ya, bu dolandırıcı çıktı ya. Dolandırıldık arkadaşlar. Ha, bu da bir kalbimizi boşa götürüyor. Evet arkadaşlar, bir kalbimiz gitti şu anda. Bu arada arkadaşlar günün sonunda da PvP atacağız bu kalplerimizle. Bakalım kimin kalbi daha hızlı bitecek göreceğiz. Aa, kedi kalbi. Ana.
Oğlum kediyi mediyi boş ver de buradaki en güzel kalp hangisi biliyor musun?
Oo, ne? En güzel kalp ben mi?
A.
Senin kalbin.
Neyse. Şöyle arkadaşlar kedi fırlatıyoruz şu anda.
Şımardı ya.
Bakın bir dakika Tekza at bakayım.
Emirhan kedi ister misin?
Bir karşıya at bakayım, görmem lazım. Bakın arkadaşlar vallahi kedi gidiyor ya.
Allah.
Şuna bakar mısınız? Bakın arkadaşlar şöyle biraz yavaş atacağım. Bak kedi gidiyor ya resmen.
Miyav.
Görüyorsunuz değil mi? Ve bu kediler patlıyor arkadaşlar değdikleri yere.
O.
Ve şöyle o bak bu kalp var ya, çok sağlammış bu arada. Ben bunu sevdim vallahi. Neyse şuradan devam ediyoruz arkadaşlar. Kaktüs kalbi deneyelim bakalım.
Lan.
Aha. Beyler artık dikenliyim lan, vur lan bana Tekza.
Kaktüse dönüştüm. Para.
Oh, aa!
A.
Oh, oh, Oh.
Lan! Diken saçıyor.
Bana vurunca dikenlerimi atıyorum. Bir dakika, pive vuruyorum.
Ah!
Oha, diken saçıyor, ruh hastası.
Oğlum sen kirpi misin lan?
Vallahi oğlum kirpiye dönüştü lan iyice. Oha, Blaze kalbi bu neymiş? Oha, etrafımda Blaze ayakları var.
Oo.
Oha.
Bayağı güçlendik lan şu an.
Bir dakika.
Bakayım vurayım. O.
Oha, gel lan buraya, al lan.
O.
Oha, alev saçıyor, yıldırım mıldırım çarpıyor. Şimdi şöyle devam edelim arkadaşlar. Oha, zil kalbi var burada. Bu ne lan? Ana, ne oluyor lan?
A.
O ne lan? Ne çaldı öyle?
Aha. Buradan düşmanlarımı beyler uzaklaştırabiliyorum. Mesela zombi falan gelince zil çalıyor hemen ve kaçıyorlar. Çok iyi. Bu ne? Yatak kalbi. Oha.
<chuckles> Yatak kalbi ne lan?
Vallahi ben de anlamadım.
<chuckles>
Şöyle bakalım. Aa, ana. Aa, beyler buna her zaman uyuyabiliyorum.
Aa, istediğimiz yere gidince.
Oh be, bu yatak var ya tam benlik. Lan bırak lan yatağımı.
Oğlum o benim yatağım ya.
Beyler bakın lan oğlum bırak sana. Oğlum bırak lan. Bak bak bak.
Ver lan yatağımı.
Pive bak, bu yatak tam senlik ha. Bak istediğin kadar uyuyabiliyorsun ha bu yatakta.
Oğlum pırtlar şimdi yatağı.
Oh.
Üstünde pırt yapabilir miyim?
Tabii ki sınırsız sınırsız.
Ver ver. Oh.
Hop, tam rahatlamışken aldım o yatağı.
Allah belanı verme oğlum. Ne alıyorsun lan altımdan?
<laughs> Oh be valla lan.
Lan kalk.
Neyse devam be. Evet arkadaşlar, bu sefer de balon kalbi var. Bu neymiş lan?
Aa lan şişko.
Oğlum lan.
Aa, lan şişti lan bu.
<chuckles>
Gel patlatayım lan, gel gel.
Oğlum şiştim.
Ha, pa!
Aa oha.
Oğlum patlattım
Dur ben de şişeceğim.
Oğlum bir dakika dur lan beyler.
işte.
Oğlum çok zevkli.
Emirhan.
<laughs> Çok tatlı oldum.
Emirhan bana bak.
Ne oluyor? Oğlum balon olduk lan. Gel lan tokuşturalım.
Gel. Gel göbeklerimizi bir tokuşturalım.
<laughs> Hadi. Lan pive de balon oldu arkadaşlar.
Aa, <chuckles> uçuyorum lan.
Bana bir vurun.
<chuckles> Ha!
Bana vurun. Ben balon olmak istemiyorum. Vurun bana.
Al.
Ah tamam.
Aha düzeldi.
Bana da vur, bana da.
Ben
Bir dakika.
Patlat.
balon kalacağım. Ben balon kalacağım.
<laughs> Harbi siz balon kalın ya.
Patlat beni.
Aa, zombi kalbi var. Bu ne lan? Oha.
Bu ne?
Vay arkadaşlar, zombiler bize artık saldıramıyor da oğlum yat lan aşağı.
Aa,
Oha.
Oo.
Yatın lan aşağı.
patlat.
Oo.
Balonumu patlatıyor.
Gel buraya. Gel yat aşağı.
Lan ya.
Gel lan buraya. Patlatacağım lan sizi. Vallahi patlattım. Neyse, Wither kalbi bu ne? Oha. Beyler iki tane kafam var.
Oha lan.
Nasıl?
Oğlum
Wither'a dönüştü.
Aa!
Wither'a dönüşüyor. Peki
Bak.
Ana!
patlatma falan yapabiliyor mu? Bir bana vur bakayım. Oh lan.
Vurdum. Ah! Aa gitti.
Hiçbir şey olmuyor ya. Sadece oh.
Aa, dolandırıldık.
Hava durumu kalbi. Oha. Ne oluyor lan? Beyler bu hava durumu kalbi biraz havayı değiştiriyor.
Beyler.
Oha. Bir dakika.
Aha dağınık oldu.
Oo çok iyi. Var ya arkadaşlar, şu anda havayı mahvettik ya. Bu ne? Boşluk kalbi mi? Bu ne lan? Beyler bu kalple istediğim her bir canlıyı tek vuruşta öldürebiliyorum.
Ne oldu? Oha.
Biz de canlıyız.
Bir daha denemem lazım. Aa, yok. Sizde olmuyor da.
Lan oğlum benim üstüme niye dönüyor?
Mesela şu Creeper'da bir denemek istiyorum. Vallahi bu kalbe de hiç güvenesim gelmedi de bir deneyelim bakalım ya. Belki çalışır yani. Gel lan buraya, Creeper mısın nesin? Bir daha mesela lamada denesem, lama. Oo vallahi tek attı.
Aa. Tek atıyor lan.
Oha ve oğlum hayvanlardan kalp çıkıyor lan, bu ne?
Oğlum. Ata da yap, ata da yap.
Ata yapacağım. Oo vallahi arkadaşlar şu an hiçbir şey önümüzde duramaz be.
Oha. Lan bana değil lan, bana değil.
Vallahi pive bir sen tek yemiyorsun ha.
<chuckles>
Çetin cevizsin ha vallahi. Oğlum iyisin ha. Bak, harbiden.
Oğlum bize eski toprak derler koçum.
Oğlum çok da abartma şimdi yani, bak eski toprak diyorsun.
Anlatabiliyor muyum? Ne diyorsun lan, abartma falan. Şş.
Bulduğun her yerde pırt Zıplıyorsun. Hadi bakalım.
O şey, o konuya girmeseydik keşke.
Harbi ya, neyse,
<chuckles>
<chuckles>
olur olur. Senin de ondan biraz bir yana sıkıntı var ve TNT kalbi, bu ne lan?
Ha, bu ne?
TNT mi atıyor?
Allah beyler, bana vurmayın, bana vurunca patlıyorum.
Basayım mı? Basayım mı?
Hayır hayır hayır, vurma vurma.
Ah! Bana vur, bana vur. Tek ah!
Aa, oğlum patladım işte ya.
Ah! Ah!
Vallahi patladım lan.
<chuckles>
Bir tane daha vur. Oğlum al lan.
Ah!
Aa, oha patlıyor.
Beyler bana da vurmak isteyen var mı?
Ben istemiyorum.
Ulan al lan, gel buraya gel, al lan.
Oğlum
A
Oo.
mahvoldu lan burası, yüzemiyorum.
Vallahi arkadaşlar mahvoldu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir alalım zaman kalbimi. Şöyle, bu ne lan?
Oha.
Oha, bir dakika arkadaşlar, zamanı ne?
Oha.
Oğlum hızlandı lan her şey.
Zaman döngüsünü kontrol edebiliyoruz. Bakın geleceğe gidiyoruz şu anda. Oha, baksanıza
Oha.
O ne
abi.
Oh.
oğlum?
Yıldızlara bakın arkadaşlar. Vallahi çok büyüleyici, çok iyi. Bir dakika Tekza, mesela sana vursam ne oluyor?
A.
Hiçbir şey olmuyor.
Oğlum bir şey olmadı da niye vurdun?
Vallahi ya, neyse hadi bakalım.
<unintelligible>
Şimdi de arkadaşlar ne oluyor lan? Oğlum iyice hızlandı. Lan beyler, bu kontrolden çıkmaya mı başlıyor sanki?
Aa, yok yok, düzelecek düzelecek düzelecek, korkmayın
Galiba.
Tamam, ben ahtapot kalbini alıyorum.
korkmayın.
Aldım. Aha, ne oluyor bakalım?
Ne oldu?
Ana, bir dakika, bir bana vurun bakayım.
Ahtapota mı dönüştük?
Bana vurunca bak var ya, hop hop hemen saklanıyorum.
Aa, lan.
A!
Gördünüz mü? Bak neredeyim?
Oğlum etraf.
Hoppala, buradayım. <laughs> Ben bir size
Oha.
Oğlum.
vurayım.
Ah.
Oy vallahi arkadaşlar mürekkebini bırakıyorlar ya buraya resmen.
Bana da vur. A.
Peki hızlı yüzebiliyor muyuz? Aa.
Hı.
Harbi öyle bir şey var mı?
Aa, biraz hızlıyız bu arada.
Yüzüyor mu?
Fena değil bak, baloncuk falan çıkıyor.
A, evet evet.
Mesela bak şöyle vurayım.
Aa, evet. Aa.
Bak resmen ahtapot gibisiniz ya şu an.
Oha.
Neyse.
Lan ahtapot.
Kalplere devam be. Bu neymiş? Aa, taş kalp. Aldım.
Aha, kötülerin kalbi.
Ana yürüdüğümüz. Aa, yürüdüğümüz her yer taş oluyor.
Aa.
Oha.
A!
Oo, işte budur be. Vallahi arkadaşlar. Lan gel lan buraya.
Ben balıklama atlamaya...
Yukarı çıkıyoruz.
Gel buraya.
Lan aa!
Lan o düştü.
Aa!
Oğlum ben nasıl aşağı ineceğim? İmdat.
<chuckles> Atla oradan.
İmdat.
<chuckles> Atla.
Oğlum yardım edin, burada kaldım. Dur altımdaki bloğu kıracağım.
Atla atla atla.
Ana şu saçmalığa bakar mısınız arkadaşlar?
<chuckles>
Vallahi çok saçma ilerliyor. Tamam şöyle geldik. Heh, tamam vallahi şu kalpten kurtulmam lazım.
Sakın.
Aa, şanssız kalp mi?
Ne?
Beyler bir dakika, buradan uzaklaşalım bir. Bana vurunca sanırım şanssız bir olay meydana geliyor. Tekza şimdi vur bakayım bana, merak ediyorum neler yaşanacak.
Hemen.
O lan!
Aa!
Oha!
Kapak.
Oha!
Ah! Bu ne?
Oha!
Aa!
Örs geliyor, gece oldu, yağmur yağdı.
Oğlum.
Oğlum ne kadar şanssız kötü bir kalpmiş lan bu. Vallahi bu ne arkadaşlar? Iy. Beyler gelin ya, gel gel. Ve evet arkadaşlar, burada da gökkuşağı kalbi var. Bu ne lan acaba? Oha beyler
A!
Oha.
vallahi gökkuşağı blok bırakıyorum.
Oha.
Oha.
Çok tatlı lan.
Oğlum bu bayağı güzelmiş bu arada harbiden. Oo.
Beyler peki gökkuşağının altından geçsek ne olur?
Kıyamet kopar.
Harbi mi?
Evet, o yüzden hayır, bir daha gökkuşağı gökkuşağı yoksa lan ne oluyor lan, öldün sandım Tekza.
Oğlum dur.
Ve bu ne? Aa, papağan kalbi. Bu ne lan?
Papağan mı?
Evet.
Aa, kurabiye yiyince zehirleniyormuşuz arkadaşlar.
Bakayım bir.
Bildiğiniz üzere papağanlar kurabiye yiyince zehirlenip ölüyorlar. O yüzden beyler kurabiye yemememiz lazım. Ve aa, yavaş düşüşümüz var. Ana ne kadar güzel süzülüyor. OP kalp. Bu ne? Oo, beyler efsane büyülerim var şu anda.
Oha! Hızlı koşuyorum.
Hani? Oha!
Oha.
Hızlı koşuyorum.
Oo, istediğimiz blokları hıp hızlı kırabiliyoruz.
Bayağı güçlendik.
Oo, Mesela Pive bir vursam. Oha.
Oha bu ne oğlum?
Bu ne?
Çok iyiymiş.
Piston kalp. Bu ne lan? Aa beyler bir dakika, siz sanırım uzağa fırlatabiliyorum. Aa ne oldu lan? Piston sesi çıktı.
Hiçbir şey olmadı.
A
Ana ne oluyor lan? Mesela bir daha vursam Allah hiçbir şey olmuyor.
Hiçbir şey olmadı.
Neyse bu neymiş? Hız kalbi. Oha bu ne? Oha. Oha flash oldum.
Neredesin?
Süpermen oldum oğlum, çok hızlıyım lan. Oha.
Oha lan.
Oha vallahi arkadaşlar.
Harbi bayağı hızlanıyorsun.
Bir dakika suda yürüyebilir miyiz acaba?
Bende niye olmadı?
Bir dakika denemem lazım.
Yok ya, olmuyor galiba.
Oğlum bunu deneyeceğim bu arada. Oha suda falan da çok hızlıyız. Oha!
Oha! Lan suda yürüyor.
Mesela şöyle bir yürüyeceğim. Yok ya suda yürülmüyor da arkadaşlar. Oh yürüyorum lan. Vallahi yürüyorum arkadaşlar. Suda yürüyorum be. Oğlum çok iyi. Çok hızlıyız be. Pive oğlum sen niye bu kadar yavaşsın lan? <laughs>
Oğlum ben gidemiyorum.
Kaplumbağa gibi oğlum ya, baksana.
Kaplumbağa Pive.
Lan oğlum dalga geçmeyin. Vallahi vururum kafanıza ha.
Oğlum başlarım lan. Gel lan buraya.
Lan oğlum ha.
Aa lan yavaşladım ya.
Şş, lan. Şş.
Aa kızıltaş kalbi var.
Heh.
Bu neymiş? Aha ana. Beyler shift'e bastığım yerler kan değil lan, kızıltaş oluyor.
Kan mı oluyor?
Kızıltaş oluyor.
O nasıl kızıltaş oğlum?
Oo bak bu sistem yaparken çok fena işimize yarar ha. Baksanıza arkadaşlar.
Harbiden.
Peki suya koysak ne olur? Aa suya koyulmuyor.
Suya nasıl koyacaksın abi?
Ana bu ne lan? Ne kadar garip yürüyorum beyler, bana bakın. Oha.
Oo.
Aa, suda yürüyebiliyoruz rahatlıkla. Ve evet kalplerimiz bitti arkadaşlar. Vallahi çok güzel beyler. O zaman hazırsanız kapışıyoruz ha. Var mısınız yok musunuz?
Varım lan, gel oğlum.
Gelin lan size var ya ne yapacağım biliyor musunuz?
Size bir tokatlayayım böyle bir.
Gelin bakalım lan. Bir dakika son arkadaşlar, burada da birkaç kalp var. Oo kalkan kalbi var ve Enderman kalbi var. Şunlar dikkatimi çekti, bir deneyeyim bakayım. Beyler bir bana vurun. Bakın ışınlanıyorum.
Al.
Oha. Aa, çok iyi. Bu neymiş? Kalkan. Oha bayağı kalkan geldi bana. Vur bakayım.
Nasıl ya? Al.
Oh.
Oo kalkanım kırıldı lan. Neyse hadi bakalım Demet Akalın kapışmaya geçelim arkadaşlar. İyi olan kazansın be. Evet arkadaşlar savaş meydanına geldik. İyi olan kazanacak lan. Pive Teksa.
Yani ben.
He.
Oğlum hadi lan oradan o zaman.
Yani ben. <chuckles> Lan ne biçim konuşuyorsun lan?
Bu dur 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 dur, sakin sakin, daha başlamadı oğlum, kafamı indirdi.
Ne vuruyor oğlum?
Lan oğlum.
Arkadaşlar yere düşen kaybediyor veya canı biten kaybediyor. 3 2 1 başla. Vallahi başla. Pive gel lan buraya.
Lan gel lan buraya.
<laughs> Vallahi Pive gitti.
Aa, oha oğlum.
Oh! Lan!
O ulan. O ışınlandı.
Ben ışınlanıyorum.
O lan lan ben de ışınlanıyorum.
Gel lan buraya.
Ne oluyor? Aha kalplerimiz devreye giriyor.
<chuckles> Lan oğlum.
Gel bakalım buraya tezgah.
Harbi.
Gel buraya, gel buraya. O OP.
Aa, hız geldi bana.
O aa diken geliyor. La buz geliyor. Ne oluyor? Vallahi arkadaşlar çok garip şeyler.
Allah!
Nasıl lan?
Ben nasıl öldüm?
Aa tabii bende OP kalp olduğu için.
Ben bunu saymam. Ben bunu saymam. Ben
La Pive gel lan,
Ben de bunu saymam.
bunu saymam. Gel bekle oğlum.
birebir atalım oğlum.
Bekle, birebir geliyorum lan.
Tamam bekliyorum.
Bekle.
Pive şimdi elindeki her şeyi çıkar, sumo güreşi yapacağız seninle, tamam mı?
Elimdeki her şeyi.
Evet. Heh, tamam.
Ha, tamam çıkardım.
Tamam.
Hazırsan sumo güreşi başlıyor. Bir dakika Teksa başlatsın.
Aşağı düşen kaybeder. O zaman 3'e kadar sayıyorum.
Tamam.
3.
Var ya.
Gel lan buraya. Al, gel lan buraya.
Aa, lan nasıl lan? Gel lan buraya, gel buraya gel.
Oğlum gel lan buraya. Şşş, oğlum.
Seni var ya parçalayacağım oğlum, parçalayacağım seni.
Hayır dur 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 dur.
Oha. Oo biraz fazla. Lan Teksa sen de git lan.
Oha!
<laughs> Vallahi Teksa'yı öldürdüm arkadaşlar ve kazanan Cerenimo arkadaşlar.
Oğlum ya. Çok güçlü ya.
Cerenimo Bey oldu kazanan. O zaman videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Sağ ve solunuzdan bulunan videolara tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir çok iyi yendim oğlum. Cerenimo.
Geronimo.